Bugün çarşamba. Yine Armutlucuma yollarındayız.
Çarşamba günleri Armutlucuma'nın pazarı. Tabii bölgemizin canlı pazarlarından bir tanesi. Biz de bugün rotamızı yine hafta tatilimizi değerlendirip köyümüzün yollarına verdik. Karadan ve havadan çekimlerimizle siz değerli izleyicilerimize güzel şeyler aktarmaya çalışacağız. Kışla, Hatıpçayı, Kızlarderesi, Armutlucuma pazarı havadan, karadan güzel çekimlerle bugün iyi bir sunum yapacağız sizlere. Yavaş yavaş bu konu üzerinde profesyonelleşmeye çalışıyoruz. Bizlerden istek ve önerileriniz için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayınız. İstek ve önerilerinizi YouTube'un izlediğiniz videoların altında bulunan yorum bölümüne yazabilir ve bizlerle paylaşabilirsiniz. Köylerimizi, köylerimizin güzelliğini, çevre köylerimizi, doğasını, yapısını sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, hem bugün çarşamba pazarını, hem pazarın güzelliğini, hem doğayı, kışlasını, Kabagoz'unu, Hatıpçayı'nı, Armutlucuma'sını, Kızlarderesi'nin o güzelliğini, doğasını, Sandık Gölü'nü sizlere aktarmaya çalışacağız. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olarak isteklerinizi ve önerilerinizi yazarak bizlerden talepte bulunabilirsiniz. Biz de köylerimizi, çevre köylerimizi en iyi şekilde aktarmaya, en iyi şekilde yorumlamaya çalışalım. Elimizden geldiği kadar, aklımızın yettiği kadar referanslar doğrultusunda köylerimizin güzelliklerini aktaralım. Evet, Armutlucuma bölgenin merkezi konumlarından bir tanesi. Yani bugün hem pazardan geçişi, hem pazarın havadan görünümünü, hem köylerimizin güzelliğini, sonbahara doğru girerken renk değiştiren atmosferi sizlere aktarmaya çalıştık. Güzel bir video olacağını düşünüyoruz. Sizlere bu yaklaşık 10 dakikalık sürecek olan videomuzda baş başa bırakıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı izlediğiniz videonun altında bulunan YouTube kanalındaki yorum bölümüne yazmanızı öneririz. İstekleriniz, önerileriniz bizim için değerlidir. Biz de bir sonraki videomuzu, bir sonraki rotamızı ona göre hazırlar, ona göre çizeriz. Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler, teşekkürlerimizi sunarız. YouTube kanalımızın ismi Ali Atar Armutlucuma. YouTube arama kısmına Ali Atar Armutlucuma yazdığınız zaman zaten kanalımız direkt çıkacak ve abone ol tuşuna basmanız yeterli.